Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda hacamata hangi noktadan başlamalıyız sorusunun cevabını sizlerle birlikte değerlendirmek istiyoruz. Konuyla ilgili farklı yaklaşımları sizlerle beraber artılarıyla eksileriyle inceleyeceğiz. Hacamat kupalarımızı yerleştirdik. Dualarımızı okuduk. Niyetimizi yaptık ve kesi işlemine başlayacağız. Hangi noktadan başlanmalı? Bu sorunun temelde üç cevabı var. Bunları hep birlikte görelim. Birinci yöntem arkadaşlar, daha çok mizaç işiyle uğraşan hacamatçı arkadaşların kullandığı yöntem. Onlar genel olarak bakın görüldüğü gibi omuz bölgesine üç nokta kupa yerleştiriyorlar ve buradaki kanın çıkışına ve akışkanlığına göre aşağıdaki dizilimi gerçekleştiriyorlar. Başlangıç noktası burası. Birinci yaklaşımımız bu. İkinci yaklaşımımız arkadaşlar daha çok Azerbaycan bölgesinde görülen bir yaklaşım. Birisi boyun bölgesine, diğeri kuyruk sokumu bölgesine iki kupa yerleştiriliyor ve kesiler bu iki noktayla başlanıyor. Bunun en büyük avantajı, eğer kişi ilk defa hacamat yaptırıyorsa veya üzerinde e, nazar, büyü gibi negatif bir enerji varsa bu iki noktadan başlamak e, bir avantaj sağlayabilir. Dezavantajı avantajı ise şu, e, kuyruk sokumu bölgesi biraz acıdığı için özellikle ilk defa hacamat yaptıranlarda hacamata karşı bir ön yargı oluşturabilir. O yüzden yani ben kişisel anlamda bu noktayı çok tercih etmiyorum. Üçüncü yaklaşımımız başlangıç noktası kahil noktası. Bunun en büyük avantajı e, çok acı hissettirmez. Bunun yanında kişideki korku, evham, vesvese gibi duyguları da kaldırdığı için rahat bir başlangıç yapmak açısından kahil bölgesinden başlamak iyi bir seçim olabilir. Temel üç yaklaşımı sizlerle birlikte inceledik. Ee, siz hacamat yaparken istediğiniz noktadan başlayabilirsiniz. Bunun belli bir kuralı veya ritüeli yoktur. Hangisi size uygun geliyorsa bu yöntemi kendi yönteminiz olarak tercih edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum.